Hadi bakalım yargı dağıtalım biraz.
Ya yargı bizim mahallede yetişen bir çocuğun adıdır.
Eğer bu oyun 7 kill alırsam sana Instagram'ımı vereceğim.
Ya neyi?
Kabul mü?
Kabul. Ya alamazsan?
Alamazsam senin istediğin bir şey yapacağım.
Tamam. İncirler olana kadar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tekrardan kız sesi troll videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bayrak atacağız ve bayraktan gelen insanları trolleyeceğiz kız sesiyle. Umarım güzel olur, sizin de hoşunuza gider. Kız sesi troll videolarını çok seviyorsunuz arkadaşlar, biliyorum ama ben de çekerken çok zorlanıyorum. O yüzden 3-4 günde falan bir video geliyor. Kusura bakmayın, her gün video atmaya çalışacağız artık. Bu videoda şöyle 200-250 like atarsanız arkadaşlar gerçekten çok mutlu olurum. 2000 aboneye ulaştık arkadaşlar. Hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. Bu yolda bize destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Şimdi hiç beklemeden videomuza geçelim.
Geldi işte 11 ayın sultanı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Oynayacak mısın Baran?
Oynayalım mı?
Oynayalım hadi.
Ne oynayacağız? Arena mı?
Livik.
Tamam, o zaman ben arkadaş da alayım.
Yok ya, sadece ikimiz oynayalım.
Neyi peki?
Baran oynayacağız diye beni çağırdın, kıza mı satmıyorsun? Beni ne diye çağırdın buraya?
Sen mi birinci şahıs açtın ya?
Evet, yanlışlıkla açtım.
Ya,
Tamam canım, atlarım oraya. Hadi bakalım yargı dağıtalım biraz.
Ya yargı bizim mahallede yetişen bir çocuğun adıdır.
Ya.
Çok saçma oldu. Neyse tamam, hadi yargı modunu açtım. Başlıyoruz.
Baran.
Efendim.
Şey, nerede yaşıyorsun sen?
Ben normalde Erzurum'da yaşıyorum da asker olduğum için şu anda sabit bir yerim yok yani.
Anladım.
Sen nerede yaşıyorsun?
İstanbul.
Ha, İstanbul'un neresinde?
Kadıköy. Hiç geldi mi daha önce?
Kadıköy'e gelmişsin mi?
Adam var. Adam var da adam var. Adamlar geldi yanında.
Öldüm.
Dur dur, merak etme.
Öldüm ya.
Bir şey olmaz, dur. Bir dakika, orada mısın?
Kim, ben mi?
Evet. Bak şimdi intikamını alacağım, merak etme.
Ben buldum. Hadi bekle.
Siz kimsiniz de Baran'ı öldürüyorsunuz ya?
Hadi. Bak benim Kadıköy'ün orada ben bir arkadaşım var. Onun yanına geleceğim. Ben de birine geleceğim Kadıköy'e. Aa vallahi ben öldüren adam.
Bak.
Dur. Ha bu öldürmüş.
Ne dedin canım, anlayamadım. Sesin biraz geriden geliyor, biraz yaklaşır mısın?
Ama aldım.
Kadıköy'de arkadaşım oturuyor dedim.
Gerçekten mi güzel?
Evet. Yani bir izin alıp buradan çıkmama bakar da şu an izin kullanamıyorum.
Olsun canım, sonra gelirsin. Kaç yaşındasın bu arada?
23.
23, ben de 21.
21.
Aynen.
Anladım.
Adamlara rushlayayım da öleyim bir dakika.
Yo oyna ya, ben seni izlerim öyle.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Tabii buyur.
Güzel şarkı söyleyebiliyor musun?
Vallahi kendi çapımda
Bana bir tane şarkı söyler misin rica etsem? Ben de burada dans edeyim.
söylerim de.
Bir dakika.
Da şu an olmaz. Dur şu içeridekiler gitsinler sonra söyleyeyim.
Tamam, adam var bak.
Vallahi sen bak ben öldüm. Benim şarkı söylememi nereden sen şu anda aklına geldi ki?
Bilmem, ben şarkı söyleyenleri çok seviyorum da o yüzden.
Hmm.
Yani sana kalmış bir şey, istersen söyle, istemesen söyleme.
Yok, söylemekte sorun yok da şu anda içerideki şahıslardan dolayı onlar birazdan çıkarlar. Bunlar niye gelmişler lan?
Birinci olur. Bir şey söyleyeceğim. Birinci olursam ne yapacaksın?
Ne yapmamı istersin?
Ben de sana soruyorum. Aha.
Ama aklımda herhangi bir şey yok da. Sen ne yapmamı istiyorsan söyle yapayım. Bunlar çok zor gözüküyor şu anda.
Nasıl ya? Bak şimdi senin için.
Hadi bak. Bilmiyorum ki.
Ortada kaldım.
Arkamdan da sıktılar.
Evet. İki kişilermiş zaten bunlar.
Birinci olamadık.
Gel gel bir el daha gel.
Geleyim.
Baran.
Efendim.
Başlıyorum canım.
Başla başla, sıkıntı yok. Profildeki sen misin Cansu?
Evet tabii ki de benim.
Anladım.
Sen de çok karizmasın.
<laughs> Bunu söylerken sen bile inanmadın.
Neden ki?
Ne bileyim. Pek öyle bir insan değilim bence.
Yok. Bana göre öylesin.
Teşekkür ederim. Senin gözlerin güzel bak. Hadi sen git işine derken.
İşte bu ya.
<clears throat> Ebru Gündeş sever.
Bak bu sefer win alacağız, tamam mı? Evet severim.
Sever alacağız. Ben de severim. Abi ortak noktamız çıktı.
Söyleyecek misin?
Söyleyeyim. Ama tam bilmiyorum öyle pek. Tabii.
Tamam söyle söyle az bir şey.
Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin da onu nasıl edeceğim?
Dur dur bir dakika. Dur gel buraya.
<laughs> Hadi şey yap.
Gel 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 gel.
Çinçinle çinçinle.
Bir dakika.
<clears throat>
Şimdi söyle, ben dans edeceğim. Biraz da mikrofona yaklaşırsan iyi olur.
Dur ama dur başka bir şey söyleyeceğim. Onunla dans edilmez. Dur. İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari, beni böyle habersizce. Yeter.
Lan adam var, adam bitir. Vur onu vur. Helal.
Bini alacağız derken hatta gümrükçüye gidiyorduk.
Gel gel. Ay adam sıkıyor bak.
Eve gel, eve gel. Gel evim buraya gel.
Geliyorum canım, beni kurtar.
Oo tepede.
Ay ölüyorum, beni kurtar. Teşekkür ederim.
Rica ederim de şimdi biz de öleceğiz, geliyor.
Sen sadece izle.
Geliyor.
O bot, o bot ya, o bot ya.
Ne bileyim ya. Anda gerçek oldu, belli olur mu?
Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Aa bizi daha sıkıyor, dur. Biri daha sıkıyor, dur. Gel şu tarafa gelebilir miyim?
Ya beni tutmadın ya.
Ama karşıda biri sıkıyor. Bak, gördün mü? Yoksa ben de ölecektim.
O botun yerine beni kurtarsaydın şu an yaşıyordum.
Tamam dur, ben şimdi senin intikamını alacağım. Bu botun yüzünden mi öldün sen? Dur şimdi o karşıda dur şimdi.
Neyse bir şey olmaz.
Hiç silahım da yok ki arkadaş.
Ya bence yeni ele, öl yeni ele girelim.
Tamam. Hemen hemen ölüyorum bekle.
Adam arka tarafta zaten.
O zaman yanlışlıkla birinci olacağım. <laughs> Öleyim mi? Devam edeyim mi?
Bak karşısında adam var, git ona raşla da öl. Bak solda.
Tamam hadi gidiyorum.
Bak bakıyor sana.
İptal, iptal, can bas, iptal, can basma. İptal lan, iptal.
Ya konuşma ya.
Basalak öldüremiyor, ben ne yapayım?
Vur vur.
Hadi gel öldür lan. Sende olacaktı. Nerede o?
Vur, vur, ben.
Salam alaikum. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Al öldür beni.
Bak.
Öldür ha. Cansu'yla oynayacağım. Öldüm.
İkisine vuracaktım. Şimdi bombayı ölecektim ben. Daha şerif.
Bombam yok.
Ya Baran hadi bak win alalım.
Ben alırdım da seni bekledim ya.
Kadar Ahmet olsun komutanım bir maruz atmam şey yapacağım.
Bak sadece izle şimdi.
Buraya git.
Sesim geliyor mu?
Evet canım geliyor.
Dedim artık bir win alalım yani, yeter değil mi?
Baran beni alsana ya.
Evet evet bence de.
Hadi ama o zaman düzgün birlikte oynayalım. Ciddi oynayalım.
Evet. Evet.
Hadi gel.
Baran beni de alsana.
Aa uçağa bindik dur Ahmet.
Bak şimdi buraya atlayacağız. Bak sadece beni izle, tamam mı? Eğer bu oyun 7 kill alırsam sana Instagram'ımı vereceğim.
Ya M'ye.
Kabul mü?
Sen mi alırsan ben mi alırsam?
Ben alırsam sana vereceğim. Kabul mü?
Kabul. Ya alamazsan?
Alamazsam senin istediğin bir şey yapacağım.
Tamam. Anlaştık.
Ama biraz daha mikrofona yaklaşsan iyi olur. Sesin çok anlaşılmıyor.
Anlaştık dedim.
Hadi tamam canım.
Pardon.
I got supplies.
Duydum uzaktan.
Evet.
Ne istiyor?
Bana Instagram'ını verecek bak.
İyi, iyi, iyi bana.
Bak abi lütfen beni yalnız bırakır mısınız?
Ya bir çık, senin buraya girmen yetkin yok. Çık dışarı.
Şurada bir oyun oynuyorum.
Peki sen ne isteyeceksin?
Cansu ben ne isteyeceğim?
Eğer alamazsam.
Bence onu o zaman konuşalım ya.
Peki tamam. Bu arada çok güzel sesin var.
Hayır, istediğimi yapacağım.
Evet, ne istersen yapacağım.
Hadi bakalım. Oğlum kız güzel oynuyor. 7 kill alacağını bir kendi de biliyor. <laughs>
Kız güzel mi dedi?
Bak birini aldı.
İnsaf mı ettin, kız güzel mi dedi?
Güzel olduğunu biliyor zaten. Ya ben bir 3 x mi olacak? Nereye gidiyorsun?
Bana 3x verir misin canım?
Anlamadım.
3x verir misin 3x?
Al.
Çok teşekkür ederim. Bu arada bana artık canım diyebilirsin.
Canım diyebilirim.
Evet. Bence daha çok yakın olduğumuzu düşünüyorum ben, sence?
Olsun bakalım. Yani öyle diyorsan.
Gel gel.
Sen bayağı iyi oynuyorsun bu oyunu ya.
Yok be. Salak gibi ölüyorum, görmüyor musun?
Yok canım ya. Ne salaklar.
Nerede bu adamlar ya?
Duydular ya iddiaya girdiğimizi.
<laughs> Senin için kaçıyorlar.
<laughs> Vallahi bana fark etmez ya. M24 kullanıyor musun?
Olur olur.
Gel bak burada var.
Geliyorum.
Hadi gel evin içine girelim gel.
Evin içine mi girelim?
Gel hadi. M24'ü de aldın. Hadi bakalım.
Baran.
Efendim.
Sen şu an askerliğin... Ay adam. Çok az yan dur dur sal bana.
Sana saldım hadi al.
Ne soruyordun en son?
Askerliği nerede yapıyorsun şu an?
Ben şu an Kars'tayım.
Kars.
Ben askerliğim bitti ya. Ben bunu meslek olarak yapıyorum.
Ha, anladım. Allah kolaylık versin. Bilsene Baran.
Tamam, diyeceğim de duymuyor. <laughs> Sesin gitti.
Buradayım buradayım. Oyuna odaklandım.
İstiyorsan vereyim.
Marked a location.
Gel şu botu al gel.
Araba durdu tepede.
Gördüm. Önümüzdeler.
Ay öldüm. Adam geliyor bak önünde. Aga be.
Oha. Kaç kill aldın?
3 kilo aldım.
<laughs>
Orada mısın Baran?
Geliyor mu sesim?
Evet. Ben şimdi 7 kilo alamadım.
Güzel oyun.
Ne isteyeceksin benden?
Ne isteyeyim senden?
Bak her istediğini isteyebilirsin.
Her istediğim.
Şu an aklının ucundan ne geçiyorsa.
Ya özellikle onu istememi mi istiyorsun?
Yani evet.
Instagram'ını versene.
Bu kadar mı?
Şu an orucumu açmam lazım. Kendime gelemedim daha. O yüzden sadece Instagram'ını ver.
Başka bir şey istemiyorsun yani.
Yo.
E vereyim o zaman.
Bir dakika o zaman ben öbür telefonumu alayım. Cansu.
Efendim canım.
Şu an dinliyorum evet.
Cansu.
Cansu.
Altre.
Arda.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Yazıyor mu kanka? Alo, orada mısın?
Buradayım buradayım.
Yazdın mı kanka?
Yazdım bak. Geldi mi?
Geldi.
Al o zaman içine.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Abimizi çok güzel trolledik. Şarkı falan söylettik. Umarım siz de izlerken keyif alıp eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bize de destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.